dokuz yüz elli bölümdür beklediğimiz Elbaf sezonu sonunda başladı. Sezonun başlangıcı, yani bu geçtiğimiz iki bölümde Elbaf'ın sonu ve yapısı ile ilgili birçok ipucunun barındığını rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle video sonunun sizi şaşırtacağından eminim. Bu güzel bölümün incelemesine geçmeden önce abone olmayı ve mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeniler gerçekten çok önemli. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi R P G. Geçen bölüm Nami, Usopp, Zoro, Sanji ve Luffy'nin, yani ana beşlinin gemiyle beraber denizde bir anda kaybolmalarının ardından Elbaf'taki bir kalenin içerisinde ortaya çıktığını görmüştük. Ben de bunun oyuncak bir kale olduğunu ve Loki'nin bizimkileri kaçırdığını söylemiştim. Bu bölümün ilerisinde bunun cevabını çıkarabiliyoruz ama ilk olarak tayfa arasında çok garip bir konuşma geçiyor. Geçen bölümün sonunda Nami ve Usopp'a saldıran Aslan'a Zoro, Sanji ve Luffy engel olmuştu. Luffy ise şu an hayal kırıklığı yaşamış bir ses tonuyla Usopp'a o aslanı yenebileceğini sanıyordum diyor. Usopp da buna karşılık daha önce bir kedinin saldırısına uğradım ve panikledim diyor. Luffy belki de ilk defa Usopp'a gücü hakkında bir eleştiri yapıyor ve haklı da. Artık tayfamız bir Yonko tayfası ve tayfanın en güçsüzleri bile kendini korumayı bilmeli. Yani en azından dev bir aslana karşı savaşırken ölümle burun buruna gelmemeli. Eğer Sanji, Luffy ve Zoro olaya el atmasaydı Nami ve Usopp şu an ölmüştü. Elbaf sezonunda kesinlikle Nami ve Usopp'un gelişmesi lazım ki zaten Luffy'nin yaptığı eleştiri bunun işaretini veriyor. Özellikle bu sahneyi bunun için unutmayın. Bu Eiichiro Oda'nın gelişim gösterme metotlarından bir tanesi. Momonosuke uçmaktan korkuyordu ve Kaido ile savaşırken uçmayı başardı. Elbaf'ın sonunda da Usopp bu aslanla ya da daha güçlü biriyle karşılaşıp galip olacaktır. Ve o vakit Luffy'nin burada söylediği söz yenebileceğini sanıyordum değil, yeneceğini biliyordum olarak değişecektir. Bu konuşmalardan sonra tayfamız nerede olduğunu anlamaya çalışıyor. Usopp kıyafet stilinden dolayı Elbaf'ta bulunabileceklerinden ama kıyafet boyutundan dolayı şüphelendiğini söylüyor. Nami ise belki de kendilerinin devleştiğinden dolayı kıyafetlerin dev olabileceğinden bahsediyor. Her ne kadar kendi aralarında bunu tartışsalar da biz okuyucu olarak aslında oyuncak bir dünyada bulunduklarını anlıyoruz. Zira bulundukları köyde tüm kaleler Lego'dan yapılmış. Sadece ortadaki büyük ağaç gerçekmiş gibi duruyor. Bu ağacın adı köydeki diğer insanlara göre Yggdrasil ağacıymış. Ki Elbaf videolarımı izlediyseniz İskandinav mitolojisinde yer alan bu ağacı Elbaf'ta görebileceğimizi söylemiştim. Tayfamızın bulunduğu yere bir anda bir motosikletçi geliyor. Boyutundan dolayı şunu söyleyebilirim ki kendisi bir dev değil, lakin bindiği çekirge Elbaf'ın dev çekirgelerinden olmalı. Motorcu bu yerin güneş tanrısına ait olduğunu, kendisinin Big Stein kalesindeki Iskat adındaki lordun hizmetkarı olduğunu söylüyor.
Bu kalenin içerisinde bir insan mı var? Hayır, o bir kedi ki bu kedi aslında Luffy'lerin dövdüğü aslanmış. Motorcu ardından buranın tanrıların diyarı olduğunu söyleyip bir kirpiye iğne tanrısı, dev tavşana da kulak tanrısı diyor. Her ne kadar motosikletçi Luffy'ler gibi bir insan olsa da Elbaf'ın orada bulunan insanlara dini empoze ettiğini bu sahneden çıkartabiliriz. Zaten Big Mom flashback'inde Carmel yangına müdahale ettiğinde güneş tanrısı ortaya çıktı demişlerdi. Keza aslında güneş tanrısı denilen şeyin Elbaf'ta çok çok popüler olduğunu, hatta Elbaf'ın bir tanrısı olduğunu öğrenmiştik. Yani uzun lafın kısası Elbaf'ın aslında dindar bir halk olduğunu söyleyebiliriz. Aranızda mutlaka şunu garip bulanlar olmuştur. Elbaf Shanks'ınsa Loki nasıl buranın kralı? Loki bildiğiniz gibi kurnazlık tanrısı olarak adlandırılan bir tanrı ve düzenbaz, hilekar ve aldatmacılarıyla ünlüdür. Loki eğer tıpkı burada bir kirpinin iğne tanrısı olduğunu inandırdığı gibi kendisinin de bir tanrı olduğuna inandırdıysa bu onun neden kral olduğunu açıklar nitelikte olur. Çünkü Shanks muhtemelen Elbaf halkının dinine saygı duyduğu ve dindar Elbaf halkını kışkırtmamak için Loki gerçeğini bilmesine rağmen bu işe karışmak istememiş olmalı. Motorcu sözlerinin ardından son olarak eğer yemek istiyorlarsa kasabaya gidebileceklerini ama ne olursa olsun kalenin diğer tarafına gitmemelerini söylüyor. Luffy bunun üstüne sebebini sorduğunda çok enteresan bir cevap alıyor. Güneş tanrısının tapınağı orada ve vahşi askerler tarafından korunuyor. Oraya yaklaşan hiç kimse bir daha geri dönmedi. Tabii Luffy son sözü duyunca oraya doğru yola koyuluyor. Aynı şekilde Zoro da vahşi askerler ile savaşmak için heyecanlanıyor ve Sanji Zoro'ya o anda şöyle bir şey söylüyor. Sen böyle davrandığın için Luffy de senden örnek alıyor. Davranışların üzerine düşün. Sanji aslında burada Zoro'nun daha oturaklı olması gerektiğini ve ona yol göstermesi gerektiğini ima ediyor. Çünkü bir Yonko'nun sağ kolu böyle olmalı. Ki bu bize Sanji'nin de Zoro'yu Luffy'nin bir sağ kolu olarak gördüğünü gösterebilir. Farkındaysanız bölümün başından beri o alıştığımız asıl şapka tayfasının dışında şeyler görüyoruz. Luffy Usopp'u güç konusunda ve Sanji Zoro'yu sağ kolluk konusunda eleştiriyor. Sizi bilmem ama ben bunları tanıklık edince gerçekten işlerin çok ciddileştiğini hissettim. Ve Vegapunk'ın dediği gibi One Piece yarışı başladı ve tayfamızdaki her bir kişi kusurlarının üstüne gidip yapabileceğinin en iyisini yapmalı. Zira Egghead aslında Joy Boy'un hakisi, antik robot ve devler olmasa büyük bir başarısızlıktı. Böylesine bir sonuç tekrar meydana gelmemeli.
Luffy heyecanı heyecanı vahşi asker ve bir tanrı görmek için koşuyor. Lakin bir anda adeta bir aynaya çarpıyor. Aynaya çarpınca gökyüzünün kırıldığını görüyoruz. Köydeki halk kendileri için endişelenirken kırılmanın bulunduğu yeri farklı bir perspektiften görüyoruz. O vakit şunu anlıyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi tayfamız camdan yapılmış bir oyuncak dünyasının içerisindeymiş. Masada dikiş makinesi, yerlerde dev Lego parçalarını görebilirsiniz. Camın kırılmasından sonra çok tanıdık ağlayan bir ses duyuyoruz. O ses de neydi öyle? Lütfen bana yardım edin. Chopper bu sesin Luffy'lerden geldiğini anlayınca mutluluktan ağlıyor ve artık tayfamız altı kişilik oluyor. Anlaşılan tayfamızın diğer üyeleri tıpkı Chopper gibi teker teker adeta bir R P G oyunu gibi aramıza sonradan katılacak. Usopp dikiş makinesinin yanındaki elbiselere bakıyor ve kendilerinin bir oyuncak gibi figürlendiğini söylüyor. Görünüşe göre güneş tanrısı çok titiz ve yetenekli birisi. Tayfamız bulundukları durumu sorguluyorlar ve acilen dışarı çıkıp diğer tayfa üyelerini bulmaları gerektiğini söylüyorlar. Lakin tam bunlar söylenirken Luffy dev bir yılanla, Nami farelerle, Sanji de bir karga ile karşılaşıyor. O vakit çok fazla ses çıktığı için odanın dışında topuklu ayakkabı giyen ve geyikten bir maskesi olan güneş tanrısını ses çıkan odaya doğru yürüdüğünü görüyoruz. Güneş tanrısı odaya girince evcil hayvanı olan kargayı Zoro, yılanı da bir diğer güneş tanrısı olan Gear beş Luffy'nin yendiğini görüyor. Ve sinirle buradan kaçamazsınız diyerek kediye binen bizimkileri kovalamaya başlıyor. Buradaki geyik figürlü ve güneş tanrısı olarak anılan kişi İskandinav mitolojisindeki Hel'den esinlenilmiş. Farkındaysanız güneş tanrısının ilk olarak titiz bir şekilde dikiş makinesi kullanabildiğini ve ardından topuklu bir ayakkabı giydiğini öğrendik. Yani muhtemelen bu kişi kadın bir dev ki zaten karakter imgeleri de bir kadını andırıyor. İskandinav mitolojisinde geyik figürlü Hel aslında kim biliyor musunuz? Evet, Loki'nin kızı. Yani aslında şu an tayfanın karşılaştığı kişi Elbaf'ın prensesi. Klasik Rebecca, Vivi, Shiroshi, Yamato hikayesine giriş yaptık diyebiliriz. Aslında bu şu anlama da geliyor. Gerçekten tahmin ettiğimiz gibi bu güneş tanrısı Loki'nin kızıysa iki şey açığa çıkıyor. bir. Elbaf'ta kendine güneş tanrısı ilan eden birisi bulunuyor. Açıkçası burada gördüğümüz geyikli kızın Loki'nin kızı olduğuna eminim ama güneş tanrısı kesinlikle değildir. Daha çok kendi evcilik dünyasında güneş tanrısıymış gibi taklitte bulunduğunu ve gerçek güneş tanrısını aradığını düşünüyorum. Tıpkı Bonnie gibi. Her ne kadar bu kişi güneş tanrısı olmasa da Elbaf'ta kendisini güneş tanrısı olarak gösteren birisi olduğunu düşünüyorum. Ki bence bu Loki.
Bundan dolayı Yamato Kaido ilişkisi gibi bir kız baba ilişkisi daha görebiliriz. Tabii şundan da bahsetmekte yarar var. Eğer Loki kendisini tanrı ilan ederek yaptığı bir aldatmacı ve düzenbazlıkla Elbaf'ı yönetiyorsa bunu ortaya çıkaracak kişi hem yalan söylemekte hem de yalanları ortaya çıkarmakta üst düzey olan Usopp'tan başkası olamaz. iki. Tayfamızı kaçıran kişi Loki'nin ta kendisi. Bildiğiniz gibi aslında tayfamız denizde ilerliyordu ve çok içip bayılmışlardı. Uyandıklarında ise teorimize göre şu an Loki'nin kızının yanındalar. Yani onları denizden kaçıran kişi Loki olmalı. Peki bu nasıl meydana geldi? Mitolojide Loki'nin çok az bilinen bir hikayesi var. Loki'nin aslında İskandinav mitolojisinde balık ağını icat ettiği söylenir. Loki tanrılar diyarında yaşadığı bir tartışmadan sonra bir dağa gider ve dört kapısı olan bir ev inşa eder. Her kapısı da farklı yöne bakar. Böylece kendisine gelen tehlikeleri gözetleyebilir. Loki zaman geçirmek için kendini bir balığa dönüştürür ve denizde olan bitenden haberi olur. Bu vakit Loki kendine bir balık ağı icat eder ve denizlerdeki tüm canlıları bu ağ ile yakalar. İşte Loki'nin bu hikayesi denizlerde giden Luffy'lerin nasıl bir anda ortadan kaybolduğunu muhteşem bir şekilde açıklıyor. Hatta daha da önemlisi şu: eğer anlattığım hikayeyi Eiichiro da işlerse bir karakter daha canlı olabilir. O da Shanks'ın yok ettiği, denizin dibine doğru gömülen Kaptan Kid. Heyecan dorukta. Buraya kadar geldiysen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.